Evet, limonlu çatlak Limonlu çatlak kurabiyelerimizi alıp bahçeye pikniğe geldik.
kurabiyemiz.
Limon aroması çok güçlü olmuş böyle, hem aldığımızda hem ilk yediğimizde hem de sonradan bayağı güçlü bir şekilde ortaya çıkıyor.
Siz de deneyin sevgili canlar. O kadar güzel, keyifli iş ki. Bir de o piştikten sonra böyle bir mola verip tadına bakmak çok huzurlu, çok mutlu ediyor. İnsan enerjisini yükseltiyor.
Çok ferahlatıcı bir tat olmuş aynı zamanda. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıcakla.
Sevgiyle kalın. Sevgili canlar, limonlu çatlak kurabiye yapıyoruz. İlk önce tereyağımızı kasemize alıyoruz. 125 gram tereyağımız var burada. Yarım su bardağı şekerimiz var. Yarım su bardağı şekeri 80 gram. Limonları rendeleyeceğim. Ondan sonra iyice bir homojen hale getireceğim sevgili canlar. Şimdi yumurtasını kıracağız. Limonunu sıkacağız. Yarım çay bardağı limon suyumuz var. Hepsini birden boşaltmayacağız. Biraz kontrollü koyacağız. Şimdi bunun yarısını ilave ediyoruz. Şu kadarını bir ayıralım. İlk önce vanilyamızı bir kere boşaltıyoruz. Bunu da güzel homojen hale getirdikten sonra unumuzu koyacağız. Sevgili canlar, burada elenmiş 2,5 su bardağı unumuz var. Yani 260 gram. Yine de ölçülü koyuyoruz. 2 tatlı kaşığı da nişastam var. Şöylece boşaltayım. Şimdi buraya kalan unumuzu da ilave ediyoruz. Ve kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Yarım saat 15 dakika dolapta dinlendirin. Sevgili canlar, hemen sıcacık çay da demleyip yanında çayla afiyetle yiyeceğiz. Hadi siz de gelin buyurun. Sevgili canlar, dolapta hamurumuzu 1 saat dinlendirdik. Şimdi bundan küçük küçük şöyle ceviz gibi parçalar alacağız. Şöyle şu şekilde. Yuvarlıyoruz. Avucumuzun içinde.
Önce toz şekerini buluyoruz bu şekilde. Sonra pudra şekerinin içine koyuyoruz. Pudra şekerinin içinde de sağını solunu bandırıyoruz. Tepsiye diziyoruz. Sevgili canlar, fırına verdik kurabiyelerimizi. 185 derecede 15 dakika pişireceğiz. Turbosuz ayarda. Sevgili canlar, buyurun, afiyet olsun. Bir fincan kahveyle dışarıda nefes almak için muhteşem bir tat. O zaman size hoşça kalın diyelim. Ama kanalımıza ziyaret ederseniz, abone olursanız böyle yaparken daha keyifli, daha mutlu, daha heyecanlı. Ertesi günün yapacağımız yemeğin heyecanını 10 katına çıkartıp böyle, zaten öyle yapıyorum ama yorumları okuduktan sonra ya da beğenileri gördükten sonra gece bile uykusuz geçirdiğim oluyor. Yani hani yarınki nasıl olacak? Sonraki videom ne kadar güzel olacak? Acaba hakikaten ben çok güzel yaptığımı düşünüyorum ama beğenen olacak mı? Gören olacak mı? Zor iş ama keyifli iş. Sevgiyle kalın şimdilik.